Merhabalar. Alfa Romeo Giulietto'yu sattım. Onun yerine Ford Fusion aldım. Ee, yakıt olarak çok uygun bir araç. Neyse, konumuz o değil. Bu e, araçlarda e, göğüs kısmında, teyip kısmının göğüs kısmında e, bir zaman sonra plastik üzerindeki kaplamanın bozulmasından dolayı çirkin bir görüntü sağlanıyor. Ee, bundan dolayı bu nasıl temizlenir, nasıl olur? Çoğu insan kazımaya falan çalışıyor. O iyice alttaki plastiği de bozuyor. Şu şekilde eski kaplama şekli şu şekilde. Silindiği zaman şu şekilde oluyor. Bu ne ile silinebilir? Ee, alkollü olan e, uygun bir parfüm, şu tarz bir parfümle de silinebilir. Ya da e, el dezenfektanın alkol seviyesi yüksek olan e, bir ürünle de silinebilir. Bir de e, bunu silerken de göstereyim hatta şöyle. Beze sıkalım. Beze sıkmazsanız, buraya sıkarsanız akıyor. Ee, aktığı için de çok şey yapıyor. Şu şekilde. Şöyle beze sıkıyorum. Tabii bir kere de öyle pat diye hemen şey olmuyor ama biraz uğraştı mı çıkıyor yani şöyle. Ondan sonrasında mesela bu sildiğim yeri göstereyim şöyle. Mesela şurası sildiğim yer. Gayet güzel oluyor. En son olarak ben tamamen şey yaptım. Üstündeki malzemeyi sildim. O böyle kadifemsi bir malzeme olan malzemeyi. Ondan sonra da şu ayakkabı süngerleri var ya. Parlatma ayakkabı süngerleri. Şunlarla bir de onunla parlatınca da böyle piyano bilek olarak çıkıyor. Çok güzel oldu bence. Ee, bozulmaya başlayan, eskimeye başlayan torpidoları sadece bu marka için değil, çoğu araçta var bu. Ben de B M W bir on altı vardı mesela, onda da vardı. Kapı kollarında falan. Bu şekilde silinebilir. Yani alkol değeri olan herhangi bir şeyle çıkarabilirsiniz. Altındaki malzemenin rengi çıkmaz çünkü plastiği siyah bir plastik maddesiyle yapılmış. O çıkanlar beyaz plastiğin üstünde boya olanlar da oluyor. Ee, mesela şeylerde öyle. Şu kapı kollarındaki e, malzeme beyaz plastiğin üstünde siyah boya. Bu bir zaman sonra hatta bazılarınki aşınmaya başlamıştır mesela. Buradaki malzeme fakat öyle değil. Ee, bence başarılı olduğuna inanıyorum ben ama tabii e, karar sizin. Şöyle parlıyor. Bir de buraya double tape düşünüyorum inşallah. Bakalım.